Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Bugün arkadaşlar sizlerle çok güzel, çok potansiyelli, yüksek potansiyelli Cybertrade isimli NFT ve Metaverse üzerine olan oyun projesini göstereceğim. Hem Metaverse hem NFT hem de Play to Earn, yani bir oyun projesi, gaming projesi. Ben potansiyelini yüksek gördüm. Yani bu gidip de 100x yaparsa şaşırmamak lazım. Birçok arkadaş da diyordu, hocam işte biz DAO Maker, Polkastarter gibi platformlarda 5000, 10.000 dolar tutuyoruz. Ona rağmen bizi çekilişe alıyorlar. Garanti alım alamıyoruz. Garanti alımı alsak da gidip 5-10 dolar veriyor, 20 dolar veriyor, işte 50 dolar veriyor. Bunu yapamıyoruz. Bundan sonra arkadaşlar sizlerle paylaşacağım projelerin direkt böyle kitlemenize gerek kalmayacak. Böyle yüksek potansiyelli platformlarda IDO'su, yani ön satış yapılacak projeleri biz private round'dan alacağız. Yani özel satıştan alacağız. Özel satışın mantığı ne? Hiçbir token kitlemenize gerek kalmıyor. Yani DAO Maker, Polkastarter gibi platformlarda ya da CoinList gibi platformlara gidip sıraya girmenize gerek kalmıyor. Direkt arkadaşlar private sale'dan daha düşük fiyattan hem de alıyorsunuz. Yani diyelim ki public sale'da CoinList'te 0.5, siz onu 0.4'ten alabiliyorsunuz. Bu vesileyle duyuru yapayım arkadaşlar. Kanalda bundan sonra böyle projelere daha fazla yer vermeye çalışacağız. Sizin de yapmanız gereken Expert Kripto YouTube kanalını abone olup takip etmek, aynı zamanda Twitter'dan da beni takip etmek. Böylece böyle projeler geldiğinde ilk sizin haberiniz olur ve böylece Private Round'dan güzel bir şekilde garantili alımları değerlendiririz arkadaşlar. Diyelim Cybertrade, NFT, Metaverse ve Gaming projesinin potansiyeline baktık. İşte token economics'ini inceledik. Daha sonra ekibini inceledik. Proje nerelere gelir, nasıl bir sorun çözüyordur? Buna detaylı bir şekilde baktık. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet, Cybertrade projesinin sayfasına geldiğimizde gördüğünüz gibi gayet güzel grafiklerle bir oyun bizi karşılıyor. Burada hem Metaverse City, yani bir şehir açılacak. Gördüğünüz gibi burada nasıl oynanacağı oyunu onu görüyorsunuz. Marketplace olacak, yani pazar yeri. Aynı zamanda Cybercash isimli token'ı da olacak arkadaşlar. Tabii projenin IDO'su, yani IDO'su Polkastarter'da yapılacak. Polkastarter platformunda yapılacak Ocak'ta. Biliyorsunuz Polkastarter'da oldukça yüksek potansiyelli ön satışların yapıldığı platform. İşte bizim takipçilerimize faydamız ne olacak? İki tane arkadaşımız toplamda 50 dolarlık garanti alım hakkı kazanacak. Cybercash tokenlar direkt sizin cüzdanınıza airdrop yapılacak kilitsiz bir şekilde. Bundan da bu şekilde bahsedelim arkadaşlar. Daha sonra aşağı indiğimizde bu projenin ne gibi özellikleri var? Key features'da görüyorsunuz. Üçlü bir oyun experience, yani bir tecrübesi, böyle bir servis verdiğinden bahsediyor. Daha sonra savaşabiliyorsunuz, yarışabiliyorsunuz ve kendi bir metaverse platformu olacak. Kendi metaverse alanı olacak. Bu metaverse'te buradaki caddeleri, alanları satın alabileceksiniz. Aynı zamanda play to earn, yani oyna kazan şeklinde Cybercash tokenları da kazanabileceksiniz. Aynı zamanda bir de NFT olacak arkadaşlar. Projede yok yok demek lazım. Hem NFT hem Metaverse hem de Play to Earn Gaming projesi. Arkadaşlar burada güzel bir trailer de yapmışlar. Ben onu dilerseniz arka planda size göstereyim.
Bir yandan da proje anlatmaya devam edeyim. Grafikleri ben çok beğendim. O nedenle projeye yatırım yapmayı planlıyorum. Tabii ki bu videoda bahsettiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil, finansal bir tavsiye değil. Tamamen kendi yaptığım yatırımları sizlerle paylaşıyorum ve değerlendirmek isteyen arkadaşlara da Private Round'dan daha düşük fiyatta, yani Public Sale'a göre güzel iki tane yer ayarladık arkadaşlar. Bunlara nasıl katılacağınızı, kimlere vereceğimizi videonun ilerleyen zamanlarında anlatacağım. Gördüğünüz gibi grafikler gayet güzel. Yani bu grafikleri yapmak kolay değil arkadaşlar, renderlamak etmek. Onun için projenin iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Tabii ki proje ön satışa bile çıkmadı, riskli. Ama ben arkadaşlar alabildiğim kadar alacağım. Bundan da size bahsedeyim. Gördüğünüz gibi trailer bu şekilde. Siz de girip sitesinden inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi aşağı indiğinizde buradaki insanlarla, syndicat'lerle tanışıyorsunuz. Daha sonra burada işte bosses, patronlar, gördüğünüz gibi collection'lar, fighter'lar var ve araçlar var. Buradan girip bu NFT'leri de görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın araç mesela, bu aracı gidip alabiliyorsunuz. Ya da şu aracı, polis aracı, bu da yarış aracı, bu da motosiklet arkadaşlar. Bu şekilde bunları da girip alabiliyorsunuz. İşte Marketplace'e gidip Marketplace'te neler var buradan girip alabileceksiniz. Şu an fiyatlar TBA, yani daha henüz karar verilmemiş. Karar verilince buradan alınacaklar arkadaşlar. Potansiyeli yüksek bir proje olduğunu sizlere bahsetmem lazım. Buradan aynı zamanda işte kart package'ları nasıl bir eskiden arkadaşlar çıkartma paketleri alıyorduk işte Nintendo için ya da Dünya Kupası için, onun gibi düşünebilirsiniz. Buradan çıkacak işte karakterler, aletler, işte makinalar, arabalar, buradan motosikletler, buradan arkadaşlar oyunda bize üstünlük sağlayacak. Oyunda bu şekilde, oyun da güzel. Şimdi hızlıca Token Economics'e bakalım. Token Economics'e baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi Initial Market Cap'in oldukça düşük olduğunu görüyoruz. 720 bin dolar sadece, inanılmaz düşük bir market cap. Total supply, yani total arz 1 milyar adet. Circulating supply, yani ilk başta piyasaya çıkacak kısımda total arzın %1.2'si, yani 12 milyon adet token. Burada token ismi Ccash, yani Ccash olarak yazıyor. BEP20 ve ERC20 tabanında da işleyeceğini bahsetmiş. Şimdi arkadaşlar geldiğimizde şunu biraz zoomlayalım, büyütelim. Burada gördüğünüz arkadaşlar public sale şurada. Public sale'de 0.07 dolar ve borsalara, exchange'lere verilecek miktarda da 0.08 dolar olarak görüyoruz arkadaşlar. Bizim iki tane takipçimize vereceğimiz burada marketing partner ve private sale'de gördüğünüz 0.05 dolardan totalde 50 dolarlık alım hakkı vereceğiz. Gidip bu proje daha sonra arkadaşlar listelendiğinde 2x yapacak büyük olasılıkla. Daha sonra potansiyeline göre, yani total hacmi de düşük olduğu için bunun iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Gidip buradan sonra 100x potansiyeli olduğu için arkadaşlar güzel paralar kazanabilir arkadaşlar. Buradan gelip gene white paper'ını, token economics'ini de inceleyebilirsiniz. Şimdi Polkastarter'daki duyuruya geliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Polkastarter'da IDO'su yapılacak demiştim. Buradan detayını da siz de görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hem Polkastarter'da hem Cybertrade'in Metaverse olarak bahsettiği Twitter sayfasında bundan yer verilmiş. Ve buradan baktığımızda arkadaşlar 86 bin üzerinde takipçisi var Twitter'da da. Şimdi arkadaşlar nasıl bu iki tane Private Round'dan alokasyonu alacaksınız arkadaşlar? Çok kolay. Şimdi yapmanız gereken şu. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir tweet var arkadaşlar. Bu tweette yapmanız gereken beni Expert Kripto'yu yani Twitter'dan takip etmeniz. İkincisi bu tweet'i retweet yapmanız.
Üçüncüsü de arkadaşlar Cybertrade Telegram kanalına katılmanız. Bu kadar kolay. Bu üç tane adımı tamamlıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bu üçünü tamamlayan arkadaşlar arasında yapılacak çekilişte iki kişiye 25 dolarlık kilitsiz airdrop yapılacak arkadaşlar private round'dan. Daha sonra bunlar Polkastarter'da IDO'su yapılacak. Daha sonra listelemeler gelecek. O listelemeler geldiğinde de arkadaşlar isterse tutabilir, isterse satabilir. Bundan da bu şekilde bahsedelim. Kilitsiz bir şekilde olması önemli. Çünkü normalde private round'dan yapıldığında arkadaşlar ne yapıyor ekip? Genelde kitliyor. Buradan gördüğünüz gibi mesela private sale'dan bakalım buraya. Ne diyor? 5 yıllık kilit diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani 5 yıllık kilit size direkt kilitsiz bir şekilde tokenlar sizin olacak. Böylece arkadaşlar Expert Crypto'yu takip eden arkadaşlara da bir faydamız dokunmuş olur. Expert Crypto'yu takip eden arkadaşlar güzel bir ayrıcalık vermiş de oluruz. Umuyorum ihtiyacı olan arkadaşlara güzel şekilde çıkar arkadaşlar. Bunu da bahsedelim. Yapmanız gereken çok kolay. 3 tane adım. Expert Crypto'yu Twitter'dan takip ediyorsunuz. Bu tweet'i ben bunu profilime tutturacağım. Retweet yapıyorsunuz. Cybertrade Telegram'ına da, Türkçe Telegram'ına da katılıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar kolay, 1-2 dakikanızı almayacak şekilde böylece 25 dolarlık kilitsiz airdrop şansını yakalıyorsunuz. İki arkadaşımıza vereceğiz. Toplamda 50 dolarlık direkt cüzdanlarına airdrop yapılacak arkadaşlar. Bundan da bahsedelim. Ve arkadaşlar aynı zamanda ekip herkese açık bir airdrop da yapıyor. Airdrop da arkadaşlar 1500 dolarlık ve son katılım tarihi 12 Ocak. Tabii ki Private Round'dan biraz daha pahalıya veriyor. Expert Crypto'yu takip edenler o kadar da ayrıcalığı olsun. Biz Private Round'dan biliyorsunuz 0.05 dolardan alıyoruz ama şansınızı arttırmak için buna da katılmanızı öneriyorum. Ben katıldım yani. Burada 0.07 dolardan da airdrop şansı kazanıyorsunuz. Burada tamamlamanız gereken görevler var. İşte Twitter'dan takip et, retweet et, Telegram kanalına katıl. Aynı zamanda işte arkadaşını etiketle. Daha sonra cüzdan BEP20 adresini yaz ve arkadaşlarına refer et. Yani arkadaşların seni linkinden katılarak buraya gelip bu işlemleri doldursun arkadaşlar. Ben gene bütün gerekli linkleri, bu linki de videonun açıklamasına bırakıyorum. Bu linkten gelip siz de arkadaşlar gelip katılabilirsiniz. Şansınızı deneyebilirsiniz. Burada ilk üçe verilecek ödüller oldukça güzel ama 27 tane arkadaşlar rastgele 40 dolarlık airdrop yapılacak. Bundan da bahsedelim. Ne yaptık arkadaşlar videoda? İlk başta private sale'dan nasıl katılacağınızı gösterdik. Daha sonra buradaki herkese açık airdrop'a nasıl katılacağınızı gösterdik. Aklınıza takılan sorular olursa gelin gene mutlaka videonun altına yazın. Dediğim gibi bundan sonra Expert Kripto Twitter hesabında, YouTube hesabında beni takipte kalın ki herkese açık olmayan public sale'ın bir önce adımı olan bu private round'dan siz de alın. Expert Crypto'yu hem YouTube'dan hem Twitter'dan takip edin ki bu fırsatlardan yararlanın. Aynı zamanda zilde açarsanız arkadaşlar bir zil butonu var. Böylece bildirimlerle direkt ilk bilenlerden biri olursunuz. Böylece ayrıcalıklardan faydalanırsınız. Bundan bu şekilde bahsedelim. Yavaştan videoyu bitirelim arkadaşlar. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Gene aklınıza takılan sorular olursa videonun aşağısına yazın. Elimden geldiğince hepsini okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.